Çekil önümden minik.
Çok özür dilerim Kadriye anne, çekilemem. Hüseyin abi beni mahveder.
Tövbe tövbe yarabbi ya.
Ay resmen mapustayız vallahi.
Senlik bir durum yok yenge. Sen istersen çıkabilirsin.
Aa, ben çıkabilirmişim. Hadi ben gidiyorum dermişim. <laughs>
Ha. He Nerimancığım, buyurun canım.
Kadriye, ne Neriman'ı? Ben Remzi, Remzi.
<laughs> Nerimancığım, bu defalık böyle olsun.
Ha, anladım. Luna Park'tayım, seni bekliyorum. Nerede kaldın sultanım?
Ay Neriman canım benim ya. Ben bugün dışarı çıkamayacağım, özür dilerim.
Neden sultanım?
<laughs> Ben şimdi bak sana bir fotoğraf atacağım. O fotoğraftaki aynısından örersin, tamam mı o kaşkolun? Ha, ona bakıp aynısından örersin, tamam canım.
Kadriye, bak bunu anlamadım ha.
Hadi canım, görüşürüz sonra. <laughs> Köydekilere selam söyle. Neriman arıyor. <laughs>
Anladık onu. Ama o Neriman teyzeye söyle, çok kırıldım ona. Yani bu kadar zamandır arıyor, bir kere Hatice'yi telefona ver demedi.
Tamam Hatice, söylerim, merak etme sen. Ha Nerimancığım, gördün işte fotoğrafı, gördün ha. Aynı onun kimi öreceksin, tamam mı?
Kadriye, ben gidip Hüseyin ile konuşacağım.
Yok sakın ha, bak sakın öyle bir şey yapma, konuşmanın zamanı değil. Yani ben onunla konuşacağım, çok sinirli bu aralar. Ben onu halledeceğim, sen merak etme Nerimancığım.
Sen bilirsin sultanım.
Ah tamam, haydi öptüm, selam söyle herkeslere.
Kimle konuşuyorsun sen yine?
Neriman'la konuşuyorum, Allah Allah, köyden arayıp duruyor kız.
Sen ver bakayım onu bana.
Ya yok olmaz.
Ver ver, iki çift lafım var ona benim.
Ya olmaz dedim.
Ver dedim, ver. Bak Neriman teyze, sana çok kırgınım, haberin olsun.
Neden Hatice?
Aa, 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 Cici Baba Remzi'nin sesi aynı Neriman teyzeye benziyor. Aa, aa, bir dakika.
Kız ver. Kız ver.
Aa,
Allah Allah, güle güle Nerimancığım, görüşürüz. Allah Allah, Allah Allah.
Neriman teyze arıyor.
Ya kadın hastalanmış, birazcık sesi kalın çıkıyor ondan tabii.
Evet. Ondan. Neriman teyze o. Neriman teyze. İnanamıyorum sana. Demek Remzi Baba seni bekliyor hala.
Evet bekliyor ama gidemiyorum, bak buraya tıkılıp kaldım.
Ne yapsak? Aslında bir fikrim var.
Hadi ya, neymiş o?
Hazır ol.
Ha, tamam.
Ah! Ay! Ay mideme bir kramp oturdu. Of! Ay çok fenayım.
Ay bir şey var mı?
Ah!
Yardıma ihtiyacın var mı?
Ay çok fenayım bilemiyorum.
Yenge, Şükrü abi haber vereyim yenge.
Of! Of hayır hayır. Hayır verme. Şöyle bir sancı oturdu kalkmıyor. Ne yapsak? Ay ne yapsak bilmiyorum. He. Odaya git. Odada çantam var. Onun içinde ilaçlarım var. Ah! Ah! Git git git. Git git daha gir içeri gir. Çanta orada.
Yok ilaç yok.
Nasıl olmaz? Orada olması lazım. Bak bak iyice bak. Bak. Bulamadın mı hala?
Çanta bu mu?
Bu içine bak.
Kadriye anne dışarı çıkmak yok.
Ay. Ay Allah'ım ya. Ah.
Haber vereyim mi Şükrü abiye?
Hayır. Geçti kendi kendine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.